Bugün sizlerle birlikte yapay zeka kullanımına ilişkin bir örnek yapmaya çalışacağım. Eğer videoyu sonuna kadar takip ederseniz video boyunca birçok alt başlık açıp farklı konularda da bir takım önerilerim olacak. Bunların bir veya birkaçından faydalanacağınızı umuyorum. Haydi şimdi başlayalım. Son zamanlarda yapay zekadan sıkça söz edildiğini hepimiz biliyoruz, duyuyoruz. Fakat bir teknoloji ne kadar gelişmiş, ne kadar faydalı olursa olsun günlük hayatımıza entegre etmediğimiz sürece, nasıl kullanacağımızı bilmediğimiz sürece ondan çok fazla faydalanamayız, çok fazla yarar sağlayamayız. Ben de buradan yola çıkarak kendim faydalandığım bir yöntemi sizlerle paylaşmak istedim. Önce videonun içeriğinden size biraz bahsedeyim. Şu anda bir akıllı saat arayışı içerisindeyim. Yani hangi akıllı saatin bana en çok uyacağı ile ilgili bir araştırma yapıyorum, çalışma yapıyorum kendi adıma. Bunun tabii hem fiyat performans oranı var, hem özellikleri açısından araştırıyorum. Hem de bir yandan bu teknolojiyi öğrenmeye çalışıyorum. Bunları yaparken kendi izlediğim bir yöntemi sizlerle paylaşacağım. İşte bu noktada Notion.so, bu bir akıllı not tutma aracı diyelim. Bugüne kadar kullandığınız diğer araçlar olabilir. Ben de Notepad++ bilgisayarımda yüklü aktif olarak kullanıyorum. Bunun dışında Keep Google, eğer cloud'da tutmak istiyorsanız veya bir Google aracı kullanmak istiyorsanız Keep güzel bir araç. Küçük küçük notlar almak için. Ya da Evernote gibi biraz daha pazara hakim diyelim, daha geniş kullanım alanları bulunan bir takım araçlar mevcut. Bunun getirdiği özellik ise siz not alırken size bir takım önerilerle veya tıpkı ChatGPT'de olduğu gibi sizin yazmakla uğraşacağınız bir takım şeylere kendiliğinden metni doldurabiliyor ya da önerilerde bulunabiliyor. Bunları yaptığı için de işinizi bir hayli hızlandırıyor ve kolaylaştırıyor. Akıllı saat adında bir başlık açtım. Şimdi buraya akıllı saatle ilgili ben beklediğim bir takım özellikleri yazacağım. Ama bundan önce size bu aracın özelliklerinden de bahsetmiş olayım. Bakın burada boşluk tuşuna basın veya AI yazın diyor. Boşluk tuşuna bastım. Bana burada bir takım yazmak istediğim şeyle ilgili önerilerde bulunuyor. Template'ler var. Bunlardan ben brainstorm ideas diyeceğim. Sanki bir konu üzerine kafa yormak istiyormuşum gibi. Ne konuda? Brainstorm ideas on smartwatch.
dedim. Enter'a bastığım anda bana akıllı saatlerle ilgili bir takım şeyler söylemiş. Fitness hedefleriniz ve çalışma şeylerinden bahsediyor. Built-in GPS'ten bahsediyor. Takviminizle entegre olabilir. Kamerası vardır, fotoğraf çeker vesaire. Gerçekten sadece bunlar bile long battery life. Aslında benim yazacaklarıma ya ışık tutuyor, hatırlatma yapıyor ya da benim yazacaklarıma çok benzer şeyler. Ama ben bunları Türkçe ve kendi kelimelerimle tabii ki ifade etmek istiyorum. Benim için akıllı saatte olmazsa olmaz ilk şey uzun pil ömrü. Yani cep telefonu gibi her gün şarj etmek istemiyorum açıkçası akıllı saati. Uzun pil ömrü birinci sırada, en önemli ihtiyaçlarımdan biri. Şöyle bir diyelim. Evet. İki, normal saat formunda, hatta mümkünse klasik saat, yani spor değil de klasik saat kadranı olsun istiyorum. Bu benim kişisel tercihim. 3 numara Android telefon uyumluluğu. Tabii ki hepsinin, hemen hemen hepsinin hem Android hem iOS, iPhone desteği var. Fakat kimisinde bazı özellikler kapalı olabiliyor veya daha düşük olabiliyor. 4 numara navigasyon özelliği. Google Maps üzerinden yol tarifini yapmasını istiyorum açıkçası. NFC özelliği. Bu olmazsa olmaz bir özellik değil aslında. NFC mobil ödemelerde vesaire kullanabildiğimiz, hani sanal kredi kartını yükleyebildiğiniz bir özellik. Bu da olsa iyi olur. Artık hani 4, 5, 6 diye giderken olmasa da olabilir ama olursa iyi olur. İlk tercih, yani ilk 2-3 madde benim için daha önemli. Şimdi bu özelliklerde normalde bir ürün aradığınız zaman ne yapıyorsunuz? Gidiyorum, benim kişisel tercihim açıkçası birincisi yerel, yani en çok böyle teknoloji mağazalarında satılan ürünlere bakmak. Bunlardan biri MediaMarkt şu anda burası için. Türkiye'de de MediaMarkt var. İşte akıllı saatler diyorum direkt. Bu normal, yani bir yapay zeka kullanmazken yaptığım arama şekli. Akıllı saatlere gittim. Burada akıllı saatler, şöyle Türkçe'ye de çevireyim. Akıllı saatlerle ilgili bakın burada GPS'i olan, wireless'ı olan, wireless özelliği çok önemli değil. Müzik çalma özelliği olan, ses kontrolü çocuklar için vesaire vesaire diye gidiyor.
İlk başta bu araştırmayı yapmadan önce çok bilgim yoktu açıkçası. Ve benim için önemli olan dediğim gibi GPS'li olabilir. Akıllı saatler ama 441 tane seçenek var. Buraya girdikten sonra da benim ilk baktığım en çok alınanlar, en çok tercih edilenler şeklindeydi ki buradan yola çıkarak tahmini bir sonuç elde edebileyim. Ancak burada yanıltıcı bir şey var tabii ki. Bir kere herkesin beklentisi benim olduğum şekilde olmayabilir. Yani ben birinci sıraya uzun pil ömrünü koydum. Bir başkası fiyatını düşünebilir. Bir başkası tam aksine, ben mesela yuvarlak kadran istiyorum. Tam aksine belki kare kadran isteyenler olabilir. Buradan yola çıkarak bakın fiyat çok farklı fiyat aralıklarında, çok farklı ürün gamında ürünler var. Biraz araştırınca şunu keşfettim. Aslında Google Maps sadece belli saatlerde biraz daha verimli çalışıyor. Burada da farklı işletim sistemleri olduğunu gördüm. Şimdi ben bunu gidip normalde Google'da işte Smartwatch Operating Systems dediğim zaman tabii ki Google bana konvansiyonel olarak ne yapıyor? İlk önce işte bir takım öneriler getirdi. Buradan devam ettiğim zaman 7 tane farklı işletim sistemi diye anlatıyor. Ama burada anlatan kişinin bakış açısıyla biraz ne diyeyim, kısıtlanıyorsunuz. Farklı arayışlarınız varsa veya farklı bir fikir almak istiyorsanız aramanıza devam ediyorsunuz. İşte bu noktada bence yapay zeka işinizi kolaylaştırıyor. Siz burada tek tek, yani ben normalde eskiden yapsaydım nasıl yapardım? İşte Wear OS ne yapıyormuş? Mobile Spoon.net, buralardan bakıp ilk önce 7 tane işletim sistemi önerdi. Bu 7 işletim sisteminin birbiriyle artısını eksisini, işte kıyaslamalı varsa mesela bu makalede veya bu yazıda bir kıyaslama yapıyor olabilir. İşte artık bu gibi şeyleri uzun uzun araştırmıyorsunuz. Onun yerine yapay zekaya sorduğunuz zaman zaten size özetliyor. Ya da sayfa sayfa dolaşmanız gerekmiyor. Bakın bu sayfa tamam güzel, zaten bu işi özetlemek üzere hazırlanmış. Ama belki de bu işler artık ne diyeyim, hani hangi meslekler ortadan kalkacak diyoruz ya. Bu mesleklerden biri olabilir. Bu tarz kıyaslama siteleri, karşılaştırma siteleri veya bir özet çıkarma işleri giderek yapay zeka tarafından yapılacak gibi gözüküyor. Bu noktada artık dediğim gibi daha fazla uzatmadan ben Microsoft'un kullandığı Bing akıllı arama yapay zeka aracına geçeceğim. Burada Edge Browser kullanıyorum. Belki Chrome'la da yapılabiliyordur. İlk olarak buraya geldiğimde "Tell me about smartwatch operating systems." Ben bu arada İngilizce sordum ama Türkçe'de sorsam yanılmıyorsam cevap veriyordu. Hatta onu da özellikle deneyeyim sizinle beraber bir kere daha. Şimdi bu bana bütün akıllı saatlerin işletim sistemlerini sıralamaya çalışıyor veya bilgisini toplamaya çalışıyor. Google Wear OS'i buldu tabii ki şu sayfalardan. Apple Watch OS'i buldu. Samsung Tizen diyor. Samsung'un kendine ait ama belli modellerinde kullandığı bir işletim sistemi var. Free RTOS, işte Fitbit OS, Garmin OS gibi başka versiyonlarda var demiş. Şimdi tahmin edeceğiniz üzere bu ilk üçü zaten piyasada en çok karşınıza çıkan veya en kolay ulaşabileceğiniz saatler. Benim burada bireysel olarak ilgilendiğim, biraz önceki listede hatırlarsanız Android uyumluluğu istemiştim. Biliyorum ki Google'ın işletim sistemi Android ile daha uyumlu olacaktır. Bunu tahmin ediyorum. Zaten aşağıda gerçi şey demiş. Hem Android ile hem iOS'la uyumludur demiş. Bana Google Wear OS kullanan saatleri sıralayabilir misin diye sordum. Bu sefer Türkçe sordum. Bakalım cevap verebilecek mi? Veya Türkçe devam edecek mi? Asıl önemli olan. Bugün tahmin ettiğimden biraz yavaş çalışıyor. Hafta sonu olduğu için bilmiyorum. Veya böyle prime time yoğun istek alan bir saatte mi bunları yapıyoruz? Bazı popüler akıllı saatler şunlardır. Mobi TicWatch Pro 3, Fossil Gen 5, Skagen Falster 3, Fossil Generation 5 bu. Generation 6 da var bildiğim kadarıyla. Şimdi bu noktada bıraktı. Diğer akıllı saatler için buraya bakabilirsiniz dedi. Ona da tıklayalım. Almanca geldi maalesef. Hemen Türkçe'ye çevirdik. Google noktasının en iyileri.
Burada Wear OS'in özelliklerinden bahsetmiş. Aslında saatlerden tam olarak işletim sistemini aşın, önerilen uygulamalar, yenilikler. Doğru akıllı saat. Google Pixel, Google Galaxy Watch, Galaxy Watch 5, Fossil Gen 6, Mont Blanc, Fossil Gen 6, Michael Kors, Samsung, Samsung ve Skagen. Mesela Skagen'i pek incelemedim. Gerçi görünüşü çok hoşuma gitmedi ama artık buradan görünüşünden de yola çıkarak direkt bir hangi akıllı saat burada bana uygun bunu düşünebilirim veya bunu seçebilirim. Fossil Gen 6 güzel gözüküyor. Mont Blanc da güzel. Fossil Gen 6 oldukça şık. Şimdi burada aslında devamında ilk istediğim uzun batarya ömrü demiştim. Hemen oradan devam edeyim. Google Wear OS kullanan saatler arasında en uzun batarya ömrüne göre ürünleri sıralayabilir misin? Şimdi sadece en uzun hangisi diye sormadım. Ürünleri de sıralamasını istedim. Şimdi bunu ben biraz önceki sayfadan ürünleri gördüm ama tek tek gidip bu sefer şeye bakmam gerekiyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Zaten ilk baştan bu sayfaya girseydim bu sayfada sana hani bakmak istediğin Wear OS olduğunu biliyorsan buradan zaten takip edebilirdin. Ama buradan sonrası için yapay zeka bize oldukça işi kolaylaştırıyor. Çünkü benim tek tek gidip bunların bu sefer kıyaslama siteleri de var ama batarya ömürlerine tek tek bakmam gerekiyordu. Bununla uğraşmıyorum. Hatta sayfa sayfa da gezmiyorum. Bütün o sayfaları benim yerime Microsoft'un Bing akıllı arama motoru bakmış oluyor. Bakın burada TicWatch'u önerdi ilk önce. Yaklaşık 3 gün pil ömrü demiş. Bir diğeri için Moto 360 modeli.
İyi bir pil ömrüne sahip. 2 gün dayanabilir. Aslında benim beklediğim tabii 2 veya 3 gün değil. 14 gün ve üzeri bu Huawei gibi ya da birkaç alternatif var. Onların pil ömürleri gerçekten iyi ama onlar maalesef Wear OS kullanmıyor. Hangi fiyat aralığında bir akıllı saat arıyorsunuz? Bakın kendiliğinden bana zaten fiyat aralığında söyledi ve Cepkolik vesaire gibi yerlerde soruyor. 1000 TL'nin altında, 2000 TL'nin üzerinde, 2000 TL'nin üzerinde bir akıllı saat arıyorum. TL cinsinden ne kadara denk geliyor bilmiyorum ama bu saatleri fiyatlarına göre dizebilir misin? Wear OS saatleri fiyatlarına göre dizebilir misin dedim. Şimdi bunun için de yine kıyaslamalı bir siteye gitseydim bana bunları önerecekti. Fakat yine işimi kolaylaştırıyor. Tek tek böyle bir kıyaslama sitesine şeye gitmeden. Böylece ben kafamdaki ulaşmak istediğim hedefi biraz daha basite indirgeyerek ve araştırarak bulmuş oluyorum. Net bir bilgi bulamadım. Şuralara bakabilirsin demiş. O da topu aslında diğer ürünlere atmış oldu. Bakın daha önce adı geçmeyen Suunto 7'den bahsediyor. Suunto 7'yi burada da gördüğümü hatırlamıyorum ama yanılmıyorsam Suunto 7 Wear OS 3 kullananlardan biriydi. Veya Wear OS kullananlardan biriydi. Suunto 7 Mobitic Watch. Şunlar aslında çok güzel sıraladı. Hangisi uygun fiyatlı, hangisi pahalı, yani üst segmentte. Samsung Galaxy Watch 4 de varmış. Buradan marka olduğu için şu ikisini hemen bir şu saatle yakından ilgileniyorum. Hemen bu ikisini bir söyleyeyim. Samsung Galaxy Watch 4 ve Mobvoi TicWatch. Bakın aşağıda zaten tamamlıyor. Sadece taba basmam yeterli. Saatlerini genel olarak kıyaslayabilir misin?
Her ikisi de Wear OS kullanıyor. Birçok ortak özelliği var. Farkları da var. Farklarını söyledi. Güzel. Galaxy Watch 4 One UI arayüzüne sahip. TicWatch Pro 3 ise TicHealth arayüzüne sahip. Pil kapasitesinden bahsetmiş. Bakın TicWatch Pro pil kapasitesinde bayağı yüksek gözüküyor veya kıyasla yüksek gözüküyor. Ondan da bahsetti. İşlemcilerinden bahsediyor. İşlemcileri birisi 2x1.18, diğeri 4x1.7. Burada da TicWatch daha yüksek. Bir de bu iki ürünü fiyat olarak, bu iki ürünün fiyat olarak kıyaslamasın artık. Bu iki ürünün fiyatları, piyasa fiyatlarını söyler misin? Hemen hızlıca bana bir piyasa fiyatı vereceğini tahmin ediyorum. Kendi içinde farklı modeller varmış. Dolar cinsinden verdi fiyatlarını. TicWatch tahmin ettiğimden biraz pahalıymış şeye göre, kıyaslayınca Galaxy Watch 4'e göre. Aşağıda hemen bana satıldığı yerleri de gösterdi ama Euro cinsinden yine yurt dışı fiyatları Türkiye'de farklı olabilir. Hepsi burada işte versus.com gibi yerlerden bilgiler getirdi. Son bir şey daha soracağım. Önemli olduğunu düşündüğüm için ve sonra size videoyu toparlamaya çalışacağım. TicWatch neydi bizim modelin adı? Pro 3 için en uygun satış sitesini gösterebilir misin? En uygun fiyatı aslında.
Evet, Türkiye'de yaşıyorum. Öyle olmadığı halde öyle sordum. Türkiye için TicWatch Pro 3 Türkiye satış sitesi. Ben bu sorumu bir daha düzenledim. En ucuz fiyat seçeneklerini bulabilir misin? Bir de Türkiye'deki diyeyim. Tabii biz Türkiye'de biliyoruz zaten ucuz ürünlerin listelendiği bir takım siteler var. Ama ben bunu akıllı, daha doğrusu yapay zeka ne kadar yapabilecek onu da merak ederek hem de bu videonun amacına uygun olsun diye böyle bir soru sordum. Şimdi sonucu göreceğiz. Evet, ben buradan daha fazla ileri götürmeyeceğim videoyu. Ama toparlayacak olursak, yani bu videoda size nelerden bahsettim? İki farklı yapay zeka ürününden bahsettik. Bir tanesi şu anda baktığım bing.com chat diye girebilirsiniz. Microsoft'un akıllı arama motoru chatgpt4 versiyonu üzerine kurulmuş. Bunun ayrıca bir videosunu yaparım zaten. Bilinçli bir tüketici olarak nelere bakabileceğinizi veya nelere bakmanız gerektiğiyle ilgili birkaç tüyo vermeye çalıştım. İlk önce kendi özelliklerinizi belirleyin. Ve gördüğünüz gibi sorduğumuz sorularla, yani doğru soruları sorarak aslında birçok işi yapay zeka yaptırabiliyorsunuz. Bu durumda ortaya ne çıkıyor? Sizin kendi kendinize araştırıp kıyaslama veya kıyaslama siteleri, belki onlar işsiz kalacak. Asıl onların bu durumu düşünmesi lazım. Çünkü bir veri internette varsa artık geri kalan sadece bir analiz ve kıyaslamaya baktığı için akıllı sistemler, yapay zeka sistemleri bunu zaten çözüyor olacak. Bizler de bu tarz sorularla gördüğünüz gibi biz burada fiyat analizi yaptık, teknik kıyaslama yaptırmış olduk, bir araştırma yaptırmış olduk, bir özetleme yaptırmış olduk. Bunların hepsini yapay zeka ile farklı farklı sayfalara gitmeden ve kendi alışveriş alışkanlığımıza göre belki onu bile sorgulayabiliriz. Hani hangi ürün daha çok satılıyor, hangi ürün daha çok pazar payına sahip, bunu bile yapay zekaya sorarak edinebiliriz. Genel olarak anlatacaklarım bu kadardı. Sizler de varsa yorumlarınız veya kullanım için başka önerileriniz lütfen paylaşın. Yorumlara yazabilirsiniz. Gelen bütün soruları, hemen hemen bütün soruları cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.